Sigorta sektörünün en çok ziyaret edilen haber sitesi sigorta haber nokta com nokta tr.
Son dönemin en e, sanırım bizi uyarıcı olayı komisyon düşürümleri oldu biliyorsunuz. Yani acentelerin yaşayabilmesi için, yaşam standartlarını koruyabilmesi için, masraflarını karşılayabilmesi için yüzde dört komisyonlarla yaşaması gerçekten mümkün değil. Yani bunu, bu kararları alan insanların şunu düşünmesi lazım. yüzde doksan yedi trafik sigortasında hakim üretici durumunda olan acentelerin yüzde dört komisyonla üretmesi demek bence Türk ekonomisi için de çok büyük bir e, kayıp olacaktır. Çünkü acenteler çok zor bir branşta üretim yapıyorlar. Çok zor koşullarda o trafik sigortalarının kaskoları yazıyorlar. Zaten çok meşakkatli olmasaydı ben inanıyorum ki bankalar veya diğer e, sektörler bu branşta daha agresif satış politikaları izleyebilirlerdi. Demek ki birebir ilişkilerin olduğu, takip etmek zorunda kaldığınız branşlarda insanlar e, bu üretim kanalını, trafik sigortalarını acentelerin üzerine yığmışlar. Şimdi bakıyorsunuz yüzde dört komisyonla nasıl olacak da bu acente kirasını ödeyecek, personelin masrafını karşılayacak veya masraflarını karşılayacak, bunun üzerine çocuğunu okutacak, evinin kirasını ödeyecek. Böyle bir şey yok. Yani buna bir an önce e, sigorta şirketlerinin e, daha önce yazılarımda da belirttiğim gibi kendi masrafları konusunda e, ki şeylerini birazcık daha hesap etmeleri lazım. Dün İstanbul Acenteler olarak bir araya geldik. altı tane bir araya gelmez denilen Acenteler Derneği bir araya geldi. Bugün şu salonlarda TÜSAF'ın organizesinde elli tane İstanbul'dan, Ankara'dan, Van'dan, Hakkari'den, her yerden insanlar burada. Bakın bunu çok iyi şey yapmak lazım. Bizi uyandırıyorsunuz, bizi güç birliği yapmak için çok daha aslında motive edici bir döneme sokuyorsunuz. Biz burada elli tane sigorta il derneği beraber ee, bir aradayız. Yani şunu söylemek istiyorum, barış içerisinde ülke ekonomisine katkı sağlamak varken gereksiz polemiklere gerek yok. Biz, biz de beraber iş yapmak istiyoruz ama bizim bir güç olduğumuzu lütfen unutmayın.
Sigorta sektörünün en çok ziyaret edilen haber sitesi sigorta haber nokta com nokta tr.